Merhaba arkadaşlar, ben öğretim görevlisi Umut ELBIR. Bugün size iş sağlığı güvenliği konularından iş sağlığı güvenliği kavramı ve kuruluşları hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Peki bugün eğitimde neler öğreneceğiz? İş sağlığı güvenliği kavramının geçmişten günümüze değişimini, iş sağlığı ve güvenliği süreçlerinde yer alan bazı tanımları, mesela iş kazası, meslek hastalığı, çalışan temsilcisi, destek elemanı, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi kimdir, diğer sağlık personeli kimdir gibi kavramları öğreneceğiz. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'nu tanıtmaya çalışacağım. Ayrıca iş sağlığı güvenliği ile ilgili ulusal ve uluslararası kuruluşlar nelerdir bunları anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, iş güvenliğiyle başlayalım. Çalışanların iş kazalarına uğramalarını önlemek amacıyla yaptığımız güvenli çalışma ortamını, güvenli çalışma ekipmanlarının alınması gereken önlemlerin bir takım dizisine ya da bunların tamamına iş güvenliği diyoruz. Peki biz her yerde konuşurken iş sağlığı ve güvenliği diyoruz. Buradaki iş sağlığı nedir? Bir de ona bakalım. Bunu da şöyle değerlendirebiliriz. Çalışma ortamında bulunan çalışanların sağlığını etkileyebilecek risk faktörlerini bulup bunların karşısında önlemler almaya, çalışanın sağlığının korunmasına iş sağlığı diyebiliriz. İş sağlığını öğrendik, iş güvenliğini öğrendik. Peki iş sağlığı güvenliği nedir? İş yerinde işin yürütülmesi sırasında çeşitli nedenlerden kaynaklanan, sağlığa zarar verebilecek koşullardan korunmak amacıyla yapılan sistemli ve bilimsel çalışmaların tamamına da biz iş sağlığı ve güvenliği diyoruz. İş Sağlığı Güvenliği Kanunu nasıl geldi? Avrupa Birliği Katılım Sözleşmeleri ile başlanan I L O yani Uluslararası Çalışma Örgütü Sözleşmeleri ile kriterleriyle belirlenmiştir. Daha sonra Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından Türkiye'de bulunan iş kazaları, meslek hastalıkları konusundaki olumsuz tabloyu geliştirmek, iyileştirmek istenmiştir ve üç yılında da yürürlüğe girmiştir. İş Sağlığı Güvenliği Kanunu ile birlikte gelen bazı zorunluluklar oldu. Bu zorunluluklara bakacak olursak, iş yerlerinin tehlike sınıflarına göre ki artık iki bin yirmi beş yılından itibaren tüm iş yerleri çalışanları varsa iş sağlığı güvenliği uzmanı almak, iş yeri hekimi almak ve diğer sağlık personeli hizmetleri almak zorundadır. İş yerlerinin yine tehlike sınıfları belirlendi, çalışan sayısı belirlendi ve bunların risk değerlendirmesi yapma zorunluluğu getirildi. Bunun haricinde temel iş sağlığı güvenliği eğitimi alma zorunluluğu başladı. Az tehlikeliler için sekiz saat, tehlikeliler için on iki saat, çok tehlikeliler için on altı saat eğitim alma zorunluluğu başladı. İş yerlerine tehlikeli sınıf ve çalışan sayısı gözetmeksizin acil durum eylem planı hazırlanma zorunluluğu başladı. Olası bir depremde, olası bir yangında, herhangi bir afette ne yapacak, nasıl tahliye edecekle ilgili.
Tehlike sınıfı ve çalışan sayısına bakmaksızın bir de sağlık hizmetlerini alma zorunluluğu getirildi. Sağlık hizmeti dediğimiz işe girerken işe uygunlukla ilgili yaptırılması gereken tetkikler, iş yeri hekimi tarafından uygunluğunun verilmesi ya da çalışma hayatı devam ederken periyodik olarak sağlık kontrollerinin yapılması şeklinde düşünebilirsiniz. İş sağlığı güvenliğinin amacı nedir? İş sağlığı güvenliğinin temelde üç unsuru var diyebiliriz. Bunlardan ilki çalışanların korunması, ikincisi üretim güvenliğinin sağlanması, üçüncüsü işletme güvenliğinin sağlanması. Çalışanların korunmasına bakacak olursak, iş sağlığı güvenliği çalışmalarının asıl amacı çalışanların iş yerinde olumsuz etkilerden korunması, rahat ve güvenli çalışmalarının sağlanması, iş kazalarının ve meslek hastalıklarının olmaması, ruh ve beden bütünlüklerinin sağlanmasını amaçlıyor. Üretim güvenliğine bakacak olursak, çalışanların korunması ile meslek hastalıkları ve iş kazaları sonucu ortaya çıkan iş gücü ve iş günü kayıplarını azaltacak ya da yok edecek şekilde sağlıklı ve güvenli çalışma ortamını oluşturmak, çalışana verdiği güvenle de iş verimini arttırmayı amaçlıyor. İşletme güvenliğini sağlama maddesine bakacak olursak da iş yerinde alınacak tedbirlerin iş kazalarının ve güvensiz, sağlıksız çalışma ortamından doğabilecek makine arızaları, makinaların devre dışı kalmaları, patlama olayları, yangın olayları gibi işletmeyi tehlikeye düşürecek durumları ortadan kaldırarak işletme güvenliğini ve işletmenin itibarını koruyacak şekilde önlemlerin alınmasını sağlamış olacağız. İş sağlığı güvenliği konularına bakacak olursak, çeşitli teknik, tıbbi, hukuki, yönetsel, beşeri ve psikolojik unsurları İ S G konusunun içerisindedir. Yani aslında İ S G'yi multidisipliner bir bilim dalı olarak değerlendirebiliriz. İş yerindeki donanımlar, üretim teknolojisi, ergonomik şartlar, personelin beceri düzeyi, yaşı, mevzuatlar, iş yerinde bulunan organizasyonun yapısı, işçilerin sağlık kontrolleri, işe uygun mu değil mi, uygunsa hangi hizmetleri verecek, hangi organiz-, organizasyonu yapacak, ortam özellikleri, gürültü, toz, ısı, aydınlatma, havalandırma, temizlik veya bunun gibi birçok ortamın özelliği, işe alım süreçleri, ücretler, sosyal haklar, sosyal yeterlilik, çalışma saatleri, birçok konuyu İ S G ile doğrudan ya da dolaylı olarak ilişkilendirebiliriz. Gelelim iş sağlığı güvenliği ile ilgili kavramlara. İş yeri sağlık ve güvenlik birimi, İş yerinde iş sağlığı güvenliği hizmetlerini yürütmek üzere kurulmuş, gerekli donanımlara ve personele sahip birime iş yeri sağlık ve güvenlik birimi diyoruz. Burada kimler olacak? İş yeri hekimi. İş yeri hekimi nasıl olunur? İş sağlığı güvenliği alanında görev yapmak üzere tıp fakültesinden mezun, bakanlıkça yetkilendirilmiş kişiye biz iş yeri hekimi diyoruz. İş güvenliği uzmanı kimdir? İş sağlığı ve güvenliğini görevini yürütmek üzere mühendislik, fen bilimleri ya da iş sağlığı güvenliği bölümünden mezun olmuş, bakanlıkla yetkilendirilmiş kişilere de iş güvenliği uzmanı diyoruz. İş yeri hemşiresi kimdir? Hemşirelik kanununa göre hemşirelik mesleğini icra etmeye yetkili, iş sağlığı güvenliği alanında bakanlıkça yetkilendirilmiş belgeye sahip kişilere iş yeri hemşiresi ya da sağlık memuru da diyebiliriz. İş kazası nedir? İş yerinde veya işin yürütümü nedeniyle meydana gelen, ölüme sebebiyet veren veya vücut bütünlüğünü ruhen ya da bedenen engelli hale getiren olaya iş kazası diyoruz. Meslek hastalığı nedir? Çalışanın çalıştığı veya yaptığı işin niteliğinden dolayı tekrarlanan bir sebeple veya işin yürütüm şartları gereği uğradığı geçici veya sürekli hastalık, bedensel veya ruhsal engellilik hallerine meslek hastalığı diyoruz. Çalışan temsilcisi kimdir? İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili çalışmalara katılma, çalışmaları izleme, tedbir alınmasını isteme, tekliflerde bulunma ve benzeri konularda çalışanları temsil etmeye yetkili, seçilmiş çalışana biz çalışan temsilcisi diyoruz. Destek elemanı kimdir? Asli görevinin yanında iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili önleme, koruma, tahliye, yangınla mücadele, ilk yardım ya da buna benzer konularda özel olarak görevlendirilmiş, uygun donanıma sahip, iyi bir eğitim verilmiş, yeterli eğitime sahip kişiye biz destek elemanı diyoruz. İş yeri tehlike sınıflarına bakacak olursak, iş sağlığı ve güvenliği açısından yapılan, işin özelliği ve işin her safhasında kullanılan veya ortaya çıkan maddeler, iş ekipmanları, üretim yöntemleri veya şekilleri, çalışma ortam şartları ile ilgili diğer hususları dikkate alarak iş yeri için belirlenen tehlike gruplarıdır. Tehlike gruplarını biz üç grupta inceliyoruz. Az tehlikeli sınıf, tehlikeli sınıf ve çok tehlikeli sınıf olarak. İş sağlığı güvenliği sorumluluklarına bakacak olursak üçlü yapı diyoruz. Devlet, işveren ve çalışan şeklinde oluşuyor. Devletin görevleri ne? Toprak bütünlüğüne bağlı olarak siyasal örgütlü bir ulusun ya da uluslararası topluluğun oluşturduğu tüzel bir varlık olarak tanımlanıyor. Devlet tüm beşeri faaliyetlerin üstüne düşüyor. Sosyal refah, iç düzen, halk sağlığı için uğraşıyor. Bundan meşrutiyet kazanıyor. Kurallar koyuyor, düzenliyor, yetkilendiriyor, yasaklar koyuyor. İş yerine ait iş sağlığı ve güvenliği bakımından gerekli şartları ve standartları da mevzuat şeklinde belirliyor. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili kanun ve yönetmeliğin uygulanıp uygulanmadığını denetliyor. Eğer eksiklikler varsa cezai işlem uygulayabiliyor. Ayrıca sorunların bilimsel yoldan çözülmesi için de ortam ve zemin hazırlıyor.
Peki işverenin sorumlulukları neler? İşverenin sorumlulukları gerçekten büyük. İşveren kimdir? Çalışan istihdam eden, gerçek veya tüzel kişi yahut tüzel kişiliği olmayan kurum ve kuruluşlardır. Neler yapacak? Mesleki riskleri önlenmesi için elinden geleni yapması lazım. Eğitim ve bilgi verilmesi dahil her türlü tedbiri alması gerekiyor. Organizasyon yapılması, organizasyonun incelenmesi, gerekli araç gereç varsa mutlaka sağlanması, sağlık güvenlik tedbirlerinin değişen şartlara uygun hale getirmesi, mevcut durumun iyileştirilmesi ve daima daha da iyiye ilerlemesi, iş yerinde alınan İ S G tedbirlerinin uyulup uyulmadığını izlemek, denetlemek ve uygunsuzlukların giderilmesini sağlamak, risk değerlendirmesi yapmak ya da yaptırmak, çalışana görev verirken çalışanın sağlık ve güvenlik yönünden işe uygunluğunu göz önüne almak, yeterli bilgi talimat verilenler dışındaki çalışanların hayati ve özel tehlike bulunan yerlere girmemesi için gerekli tedbirleri almak. Çalışanın görevlerine, çalışan kimdir? Kendi özel kanunlarındaki statülerine bakılmaksızın kamu veya özel işyerlerinde istihdam edilen gerçek kişiye biz çalışan diyoruz. Çalışanların en önemli görevleri iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili kuralları ve uyarıları dikkate alarak çalışmak. Bilgisi ve çalışma alanı dışında olan işlere müdahale etmemek, iş disiplini ve ciddiyetine uymak. Aslında bu görevlerin içerisinde en az göreve sahip kişi çalışandır. İş sağlığı güvenliği kime bağlıdır? Türkiye Cumhuriyeti Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bağlıdır. İş sağlığı güvenliği ulusal kuruluşlarımız vardır. Bunların her biri Türkiye Cumhuriyeti Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bağlıdır. Bunlardan bir tanesi İş Sağlığı Güvenliği Genel Müdürlüğü'dür. Mevzuat çalışması yapmak ve uygulanmasını sağlamak, iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı, diğer teknik ve sağlık personeliyle çalışanlara eğitim vermek için kamu kurum kuruluşları, üniversiteler ve Türk Ticaret Kanunu hükümlerine göre faaliyet gösteren şirketler ile O S G B'leri yetkilendirmekle yükümlüdür. İş Teftiş Kurulu Başkanlığı var. Denetleme ve teftiş yapar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Eğitim ve Araştırma Merkezi var. ÇASGEM diyebilirsiniz belki. Ulusal ve uluslararası düzeyde eğitim, seminer, araştırma, inceleme, yayın, dokümantasyon ve danışmanlık yapar. İş Sağlığı Güvenliği Merkezi Müdürlüğü var. İSGÜM diyebilirsiniz bunda belki. Ölçüm, test, analiz, kalibrasyon, asbest eğitimi gibi birçok şey üstlenir. İ L O, Uluslararası Çalışma Örgütü bin dokuz yüz on dokuz yılında Versay Antlaşması kapsamında kurulmuş. Eşit katılımlı işçi, işveren ve hükümetlerin organlarının yer aldığı üçlü bir yapıya sahiptir. İ L O'ya üye ülkeler her yıl Haziran ayında Cenevre'de toplanacak şekilde organizasyonlar yapılır. İ L O'nun stratejisi ise çalışma yaşamında standartlar, temel ilke ve haklar geliştirmek ve gerçekleştirmektir. Kadın erkeklerin insana yakışır işlere sahip olmaları, sosyal koruma programları kapsamı ve etkinliğini arttırma, Üçlü yapı dediğimiz devlet, işveren, çalışandan oluşan o yapıyı sosyal diyaloğu geliştirme üzerine çalışmalar yapar. Dünya Sağlık Örgütü, W H O diye de tanımlarsınız. bin dokuz yüz kırk beş yılında toplum sağlığı ile ilgili uluslararası çalışmaları yapmak amacıyla kurulmuştur. Türkiye'de dokuz Haziran bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Anayasasını onaylayarak resmen üye olmuştur. Dünya Sağlık Örgütü Anayasası yedi Nisan bin dokuz yüz kırk sekizde yürürlüğe girmiş olup bugün her yıl Dünya Sağlık Günü olarak da kutlanmaktadır. Evet arkadaşlar, bu eğitimde iş sağlığı ve güvenliği kavramının geçmişten günümüze değişimini, iş sağlığı güvenliği süreçlerinde yer alan bazı tanımları, iş kazası, meslek hastalığı, çalışan temsilcisi, destek elemanı, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi gibi kavramları detaylı olarak konuştuk. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'nu biraz anlatmaya çalıştırdım. Getirdiği değerli, önemli yenilikleri anlattım. İş sağlığı ile ilgili ulusal ve uluslararası kuruluşlardan da biraz bahsettim. Umarım keyifle dinlemişsinizdir.